Var. Sibel Hanım, şunu merak ediyorum. Şimdi Ali Rıza Demircan bunu söylerken tek bir eş prensibinden yola çıkarak söylüyor. Bir kere ona katılıyor musunuz? Çünkü sizin daha belki açıklamalarınızla tartışmayalım.
Ama Ali Rıza Demircan hocam çok eşlik konusunda da fikirlerimiz ortak. Yani bana katılıyor, bana değil, Kur'an'da olan bir ayet, katılmaması mümkün değil. Zaten desteklediğini, bu konudaki fikirlerini de biliyorum. Ben bir örnek vermek istiyorum. Allah Resulüne bir gün sahabe geliyor, diyor ki ya Resulallah, insanın zevk aldığı şeyden, cinselliği kastederek sevap kazanması mümkün müdür? Peygamber buyuruyor, diyor ki bir erkek suyunu haram bir yere akıtsa günah olmaz mı? O zaman helal yoldan bunu yapıyorsa bu da sevaptır. Yani bu çok önemli. Yine Süleyman Ateş Hocam diyor ki namazı bu kadar öne geçirmesi, yani cinsellik namazdan daha sevaptır gibi bir açıklamayı doğru bulmadığını ve eşek örneğini veriyor.
Hı hı.
Kusura bakmayın. Ben kesinlikle buna katılmıyorum. Cinsellik o kadar önemli ki çünkü helal yoldan bir nesil dünyaya gelecek, Müslüman bir nesil yetişecek ve bu şekilde çoğalacağız. Dolayısıyla cinsel ilişki belki namazdan çok daha önemli olabilir ibadet konusunda. Neden? Çünkü haram yolla yapılan bir ilişki, zina, karşılığı Kur'an'da cezası açık olarak belirtilmiş.
Hı hı.
Namaz kılmamamızın açıkça bir ceza karşılığı Kur'an'da yok. Bakın o kadar önemsemiş ve açıkça cezasını Kur'an-ı Kerim'de ayette bildirmiş. O yüzden cinsellik çok önemli. Çünkü nesil üreyecek. O neslin hayra sebep olması, vesile olması çok önemli. Tabii ki cinsellik bana göre bütün ibadetlerin belki de başında geliyor.
Peki tek eşle mi?
Tek eş veya dört eş çok önemli değil ama bize göre hepsi uygun.